Merhabalar sevgili anneler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gebelikte yapılması gereken tarama testleri hakkında bilgi paylaşımında bulunacağız. İlk etapta gebeliğimizin ilk 3 ayındaki yapmış olduğumuz ikili tarama testiyle başlayalım. İkili tarama testi hamileliğin 11 hafta 3 gün ila 13 hafta 6 gün arasında yapılan Down sendromlarının taranmasında kullanılan bir tetkiktir. Bu tarama testinin tüm hamilelere yapılması önerilmektedir. İkili tarama testi ile bu sendrom hakkında anne adayının yüksek riskli olup olmadığı ortaya konulmaktadır. Ancak şunu hiç unutmayalım, ikileme tarama testi bir tarama testidir, tanı testi değildir, risk belirlemek amacıyla yapılır. Dediğimiz gibi 11 hafta 3 gün ila 13 hafta 6 gün arasında bu testimiz uygulanır. İkili tarama testi hem ultrason incelemesi hem de kan tetkikine dayanır. Ultrason değerlendirmesinde bebeğin büyüklüğü ve ense kalınlığı ölçümü alınarak yapılır. Aynı gün alınan anne karnındaki iki hormon üzerinden çalışılarak buradaki hormon seviyeleri değerlendirilir. Ardından laboratuvarda hormon seviyeleri, ultrason sonuçları, anne yaş faktörleri analiz edilerek kombin bir rapor oluşturulur. Burada anne adayının sadece yaşına göre hesaplanan riskinin yanı sıra hormon sonuçlarına göre tüm değerlendirme sonucuna göre de belirlenen risk sonuçları verilmektedir. Peki neden ikili tarama testi? Üçlü tarama testine göre gebeliğin daha erken haftalarında yapılmakta olup bu kromozomal bozukluklar gebelik fazla ilerlemeden tanımlanabilmekte. Bu sayede de anne adayı hem fiziksel hem ruhsal olarak psikolojik yönden de daha az etkilenmektedir. Ve olumsuz etkilenme durumları karşılaştırıldığında da daha erken dönemde gebelik sonlandırılabilmektedir. İkili tarama testi %80-85 oranında, üçlü tarama testi ise %60 oranında daha yüksek tarama gücüne sahiptir. Peki ikili taramamızı yaptırdık. Ardından bizim bir de üçlü tarama dediğimiz dönemimiz var. 16 ile 18. hafta arası yine aynı şekilde anne karnındaki bu hormonun incelenmesiyle beraber ucuz ve bebeğe zararsız bir kan tetkiki olarak da üçlü tarama testimiz yapılmaktadır. Burada aslında ikili tarama testinin üçlü tarama testinden eksiği olan hormonun incelenmesi amacıyla yapılmaktadır. Bu hormonun kandaki seviyesi bebeğin başta omurilik sistemi olmak üzere sindirim sistemi, kromozom hastalıkları gibi birçok hastalıkta değişiklik göstermektedir.
Dolayısıyla omurilik sistemi anomalilerinin çoğunluğu iyi bir ultrason cihazı ile yakalanabilmektedir. Ancak ufak defektler ultrason ile tanınamaz ve dolayısıyla bu test ile saptanırlar. Bu bebeklerin doğumunda bu durumun biliniyor olması doğar doğmaz müdahale şansını artıracak ve bebeğin menenjit gibi ciddi tablolardan korunmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla bu testin uygulanması hekiminizin önerisi doğrultusunda yapılabilir. 20-22. Haftada ise ikinci düzey ultrason incelememiz yapılmaktadır. Burada da yine hamilelik takibinin en önemli aşamalarından birisidir. Bebeğin tüm organ ve sistemlerinin detaylı bir şekilde incelendiği ikinci düzey ultrason incelemesidir. Burada gebelerimize rutin olarak yapılmakta ve önerilmektedir. İkinci düzey ultrason incelemesinde bebeğin organ gelişiminin tamamlandığı ve kemik yapılarının henüz tam gelişmediği bir dönem olan 18-24. Haftalar arasında yapılabilmektedir. Bu incelemede amacımız ise bebekte görülebilecek doğumsal anatomik kusurların saptanması ve bazı genetik hastalıklarında ortaya çıkabilecek olan anomalilerin tanısı konularak gerekli durumlarda ileri inceleme yapılmasının sağlanmasıdır. İkinci düzey ultrasonumuzdan sonra peki bu yapacağımız annelerimizde başka hangi tarama testlerimiz vardır? 24. 25. Haftalar arasında annelerimizde şeker yükleme tarama testimiz vardır ve bunun da anneye uygulanması gerekebilir. Çünkü hamilelik dönemindeki hormonal değişiklikler şeker hastalığını taklit eden bir metabolik düzene sahiptir. Hamilelik sırasında ortaya çıkan şeker hastalığına gestasyonel diyabet adı verilmekte ve ortaya çıkan bu durum gebelikten sonra çoğunlukla normale dönebilmekle birlikte ender olarak da kalıcı olabilmektedir. Hamilelik süresince şeker hastalığına eğilim 24 ve 28. Hamilelik haftalarında en üst düzeye çıkmaktadır. Hamilelik takipleri sırasında bu haftalar arasında şeker yükleme testi yapılmalıdır. Tarama testi için annenin aç olması gerekmemektedir. Günün herhangi bir saatinde yapılan testte anne adayına 50 gram glikoz içirildikten sonra bir saat sonrasında kan örneği alınarak kandaki glikoz seviyesine bakılmaktadır. Burada şeker yükleme testinde kan glikoz seviyesi 140 mg'ın altında ise negatif ya da normal olarak algılanmakta. Sonuç 200 mg'ın üzerinde ise gestasyonel diyabet tanısı konulabilir. Sonucun 140 ila 200 mg arasında saptanmasıyla da sonuç pozitif ya da anormal olarak kabul edilir. Bu durumda diabetes mellitus dediğimiz şeker hastalığı için tanı testi olan 75 gram veya 100 gram şeker yükleme testi yapılmalıdır.
Vücut kitle indeksi yüksek olan anne adaylarında şeker yükleme testinin yapılması için 24 ve 28. hamilelik haftaları beklenmemelidir. Bu anne adaylarında gebeliğin ilk muayenesinde şeker yükleme testi uygulanmalıdır diyoruz. Teşekkür ediyoruz.